Manisa'dan hepinize kocaman selamlar ve saygılar. Mutfağıma, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Özellikle aniden gelen misafirleriniz için hemen hazırlayıp pişirebileceğiniz çok güzel bir poğaça tarifi. İçerisinde tereyağı yok, özellikle maya yok. Bu nedenle hızlıca yapabilirsiniz. Sıvı yağla yapabileceğiniz en güzel poğaçalardan bir tanesi bu. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel poğaçanın yapımına geçelim. Karıştırma kabına ilk önce 3 tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayıralım ve diğerlerini kasemize koyalım. Bu arada sarısını bir çay tabağıyla kapatırsanız yumurta sarısında bir kuruma olmaz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Ve 1 su bardağı yoğurdu ilave edelim. Bu arada ben ev yoğurdu kullandım. Ve bütün malzemeleri şöyle hızlıca bir karıştıralım. 1 yemek kaşığı toz şekeri ekleyelim. 1 paket kabartma tozunu ilave edelim. Ve 1 çay kaşığı da karbonat ekleyeceğiz. Karbonatın aktive olması için birkaç damla limon sıkıp o şekilde ekleyelim malzemelerin üzerine. Bu sayede hem acı bir tat olmaz poğaçanızda. Evet, yine karıştırarak ilerleyelim. En son olarak unumuzu ekleyeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi unu azar azar ilave edelim. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra spatula ile karıştıralım. Kıvamına göre un eklemeye devam edeceğiz. Un miktarı kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğüne göre ve unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Bu nedenle ben ilk etapta 4 su bardağı un kullandım. Ancak sonrasında yoğurmaya başladım ve bir miktar daha un koydum. Yani yarım su bardağı kadar yeterli oldu. Toplamda 4,5 su bardağı dolu dolu un kullandım. Siz yine 4 su bardağından sonra kontrollü ekleyin. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Evet, hamurumuz gayet güzel oldu. Şimdi beze yapmaya başlayabiliriz. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak bezeler oluşturalım. Ben toplamda 18 tane beze yaptım. Sizler istediğiniz büyüklükte bezeler elde edebilirsiniz.
Bu arada tarifimi denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı da yine videonun altındaki yorumlar kısmına bekliyorum. Bütün bezelerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Artık şekil vermeye başlayabilirim. İlk bezemizi tezgaha koyalım ve elimizle bir miktar büyütelim. Tam orta kısmına istediğimiz harcı koyalım. Ben kaşar peyniri kullandım. Ve sonra videoda gördüğünüz gibi katlayıp tam o biten kısmını parmaklarımızla iyice birleştirelim ki poğaça piştiğinde herhangi bir iç harcında taşma olmasın. Bir tane daha gösteriyorum. Hızlıca hemen büyütüyoruz bezemizi. Sonra tam ortasına iç harcımızı yerleştireceğiz. Katlayıp o bağlantı kısmını birleştiriyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştireceğiz. Bu şekilde çok hızlı oluyor. İsterseniz birkaç tanesini aynı anda tezgaha serip hızlı bir şekilde de yine yapabilirsiniz poğaçalarınızı. Yine içerisine lor peyniri, kıyma ya da patates de koyup bu şekilde poğaçalar yapabilirsiniz. Videomu tam da buraya kadar izleyip beğeniyorsanız yine ücretsiz abone olup videomun altına bir yorum ve beğeni bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Tarifle ilgili de aklınıza herhangi bir soru takılırsa yine videonun altındaki yorumlar kısmına belirtin. Ben de görür görmez elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Bezelerimizin tamamını bu şekilde bitirdik. Ve hepsini dikkatli bir şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Bu arada fırını açmayı unutmayalım. 180 derecede alt üst ayarda poğaçalarımızı pişireceğiz. Fırınımız ısınırken biz bir yandan yumurta sarısını süreceğiz. İlk başta ayırdığımız yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim ve çok iyi çırpalım. Bu tür poğaçalar yaptığınızda yumurta sarısına bir miktar sıvı yağ eklediğinizde hem poğaçalarınız daha parlak olur hem de yumurta sarınız çoğaldığı için poğaçanın üzerine yeter. Bu nedenle ben genelde yaptığım poğaçalarda sıvı yağ ekliyorum mutlaka yumurta sarısına. Süt de ilave edebilirsiniz.
Yumurta sarılarının hepsini sürdük. Son bir işlem olarak poğaçalarının kenarlarına böyle verev gelecek şekilde bıçakla çizikler atıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama bu şekilde poğaçalarınız çok daha şık ve daha iştah açıcı duruyor. Piştikten sonra son şeklini göreceksiniz. Başta da söylediğim gibi bu güzel tarif mayasız olduğu için çat kapı gelen misafirlerinize hemen yapabilirsiniz. Bekleme süresi de olmadığı için kolaylıkla hazırlanıp hemen pişiyor zaten. Üzerine kavrulmamış beyaz susam döktüm. İsterseniz çörek otu ya da kavrulmuş susam da dökebilirsiniz. Ya da hiçbir şey eklemeyip sadece yumurta sarısı sürüp fırına da gönderebilirsiniz poğaçalarınızı. Her şekilde muhteşem oluyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Garanti bir tarif diyebilirim. Mutlaka deneyin hanımlar. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet, size fırından şöyle kısa bir çekim yaptım. Poğaçaların görünüşü bu şekilde. Yaklaşık 35 dakika içerisinde benim fırınımda pişti. Muhteşem oldular. Videosunu çekmemi istediğiniz güzel tarifleriniz varsa yine yorumlar kısmına bunu yazın. Ben de en kısa sürede sırayla bu güzel tariflerinizin videosunu çekmeye çalışırım. Yine güzel bir tarifin sonuna geldik. Sizler kaşarlı poğaça tarifimin son dokusunu izlerken ben de burada videomu artık sonlandırayım. Beni desteklediğiniz için herkese gönülden teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.